Sevgili kayınpederim, kayınvalideciğim.
Hoş geldin Emir'cim.
Ortalarda kimseyi görmeyeceğim. Bahçeye hava almaya çıkın.
Peki efendim.
Sevgili karıcığımla bir tanecik kayınbiraderim nerede?
E, Ozan'ın odasındalar.
İsabet olmuş. Sizinle özel konuşmak istiyordum ben de. Bu devirde böyle sessizliğiyle anlaşan bir çift bulmak imkansız.
Emir, sadede gel.
İmrenilesi mutluluğunuzun sırrı nedir Önder Bey?
Beni arayan olursa odamda olacağım.
Cevap veriyorum. Akrabasız bir hayat. Bence de kan bağı insanoğlunun en büyük talihsizliği. Akrabalar hep ayak bağı olur. Sahi Vildan Hanım, sizin bir kardeşiniz yoktu değil mi? Benim biricik yalancı ailem. Damadınızdan kardeşinizi saklamanızı hiç yakıştıramadım.
Sen bunu nereden öğrendin?
Emir Kozcuoğlu her şeyi bilir. Leyla Acemzade. Kız kardeşiniz doğru mu?
Emir. Lütfen bunu çocuklara söyleme, olur mu?
Olur. Siz söyleyin kendilerine. Buyurun.
Anne, Emir neyden bahsediyor?
Nihan. Size her şeyi anlatacağım.
Anne, senin bir kız kardeşin mi var?
Evet.
Nasıl ya?
Yabancı da değil üstelik. Kemal'in kankası Leyla.
Şaka mı bu?
Anne, Emir neden bahsediyor?
Nihan. Size her şeyi anlatacağım, söz. Ama önce şöyle bir oturalım, olur mu?
Emir, bu evin dışında tek kelime daha edersen sessizliğimi bozarım. Annene herkese anlatırım.
Bize artık biriniz bir açıklama yapabilir mi?
Ben sizi ailenizle baş başa bırakayım. Birbirinizi yemeyin, bana lazımsınız.
Kemal'in arkadaşı Leyla. Senin kız kardeşin mi?
Yok artık ya.
Neden sakladınız? Neden sakladınız? Yıllardır bir aile albümünde bile fotoğrafını görmedim. Herhangi bir sohbet esnasında adını bile duymadım. Anne bizden neden gizledin bunu? Ne var ki bu yaşıma kadar bilmediğim?
Var Nihan. Benimle ilgili, ailemle ilgili bilmediğim bazı şeyler var.
O gün odama geldiğinde bunu mu anlatacaktın? Hem de kim bilir neler düşünerek anlatacaktın değil mi? Sen de anneme engel olmaya gelmiştin. Beni yıllardır aile olduğumuz masalına inandırdınız. Ne oldu? Biz aile falan değiliz. Biz sırları olan, birbirine yalan söyleyen insanlarız. Ve şu an susup hiçbir şey anlatamadığınıza göre bu sır sizin utancınız.